Günaydın. Saat şu an 11. Ben paragraf bir de problem çözdüm. Problemleri acilin TYT soru bankasından kopardım. Şöyle zımbaladım. Bunları çözüyorum. Bunları hallettim. Bugün gerçekten yapmam gereken çok şey var. Çünkü bugün gece İzmir'den arkadaşım gelecek ve 2 gün bende kalacak. O yüzden bugün AYT fizik, AYT matematik, TYT matematik, AYT kimya, bunları gerçekten güzelce bir tekrar etmem lazım. Ara tatili verimsiz geçirmek istemiyorum. Güzelce tekrar etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki kahve olmadan ders <laughs> çalışamayız. O yüzden hemen şimdi kahve yapmaya gidelim ve buraya kitaplarımı da koydum. Hemen başlarız. Şimdi masama geri döndüm. Ama ondan önce size göstermek istediğim küçük bir şey var. Ara tatile girdiğimiz için hepimiz şu an TYT, AYT bir şeyleri tekrar ediyoruz. Ben de bunun için kendime yeni kitaplar aldım.
Kitap gönderden bayağı bir ara tatil için kitap aldım. Şu çok tatlı, şuna bakın. <laughs> Ben kedileri çok seviyorum bu arada. Kargonun içinden de hem ilk siparişe özel teşekkür kartı, bir de kazı kazan bonusu var. 3 tane aynısı çıkarsa hediye geliyor. Evet. İlk önce Limit, Apotem'in Limit fasikülünü aldım. Ara tatilden sonra okulda büyük ihtimalle o işlenir diye <laughs> onu düşündüm. O yüzden bir fasikül aldım. AYT fizikte çok fazla soru çözemediğimi fark ettim. Aldığım kitaplara gelecek olursak okulda büyük ihtimalle tatil dönüşüm limit işlenir diye ya da yakın bir zamanda bu işlenir diye bir tane limit fasikülü aldım. Apotem'in fasikülleri. Elektrokimyayı tatilde çözerim diye AYT kimya 3-4-5 aldım. Çembersel hareketi de buradan tekrar edeceğim Bilgi Sarmal'ın AYT kitabı. Ve dedim ki TYT matematik için bir tane daha kitap alayım. Onu çözmüş olurum. 3D inanılmaz fazla önerilen ve herkesin kullandığı bir yayında. O yüzden 3D'yi çok merak ediyordum. Bunu da aldım. Bir de en son kitabımda birazcık biyoloji tekrar etmek istiyorum. Çünkü yazın evet çalıştım ama eski konuları sanki arada unutuyor gibi hissediyordum. Ben de dedim TYT 3, 4, 5 biyoloji alayım. Hem 3, 4, 5'in zaten bütün kitapları çok güzel. Ben de kimyası yok ama fiziği falan var. Gayet memnundum. Bunu da çözerim diye düşündüm ara ara. Denemelerde falan hata yaptıkça. Tatilde kullanmayı düşündüğüm kitaplar bu kitaplardı. Eğer siz de şu an kitap bakıyorsanız bence kitap göndere bir göz atabilirsiniz. Ben aşağı linkini de bırakırım. Kargo gerçekten hızlıydı. Birkaç günde elime ulaştı. Kitap alacaksanız bence kitap gönderden alabilirsiniz. Şimdi derslerimize devam edelim. Bu ara tatilde yapmam gerekenleri biz Destekay kanalından Mustafa ile planladık. Şöyle bir şey oluşturduk. Tabii ki de bazı günler yaptıklarım aksıyor ya da mesela bazen kendi kafama göre konuların yerlerini değiştirebiliyorum. Ama bu programa %100 uymaya çalışıyorum. Gerçekten çok güzel bir program yaptık ve bütün eksiklerimi kapatacağım bu ara tatilde. Onların da kanalına bence bir göz atabilirsiniz. Özellikle ara tatil için gerçekten çok güzel videolar çekmişlerdi. Bence bir kanallarına da göz atın. Bunu da söylemek istedim. Çünkü bana çok soruyorsunuz nasıl yapıyorsun programlarını diye. Böyle. <laughs> Şimdi fizikle devam edelim. Bugün aslında programımda fizik yok. Ama ben dün fizik yapmadım. Aslında dün yapmam gerekiyordu. Minik bir yer değiştirme yaptım. O yüzden şimdi fizikle devam ediyoruz.
Ben birkaç saat fizik çalıştım. Çembersel hareketi tekrar ettim ve bol bol soru çözdüm. En son yapmam gereken bir de AYT matematik çalışmak var. Çünkü özel ders ödevlerim haftalardır birikti ve yapmadım. Birazını bugün yapacağım. Trigonometri yapacağım sanırım. 11. sınıftaki kısmını yarın da 12 yaparım ve günü de böyle bitireceğim artık. Eğer yapabilirsem her gün ya da 2 günde bir ara tatil vlogları çekmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.